Minecraft Bedrock Skyblock sunucuma girdim ve biraz gezindikten sonra oyuncuların yanına ışınlanmak istedim. Buradan ada ziyaretten bir oyuncu seçelim hadi. Buradan Tahir'i seçelim ve yanına ışınlanalım. Buna biraz şaka yapabiliriz. Hem Vanish'teyiz. Ee, bakalım ne yapıyor. Elmas kazmayla elmas kazmayla çok hızlı kazmıyor mu bu? Bir dakika, buna bir tahta alıp bir şey yapalım bakalım, bu hile falan değil mi? Lan <laughs> bu hileymiş. Evet, kırıyor. Koyduğum an elmas kazmayla tahtayı kırıyor. Bunu bir çağıralım. Evet, bizi gördü ve hile olduğunu anladığımızı anladı ve üzüldü. Şimdi bunu bir e, hapsedelim. Bedrock'a hapsedelim. Hemen üstünü kapayalım ve blokları kıralım. Ve içinde kaldı. Beyler, her attığınız like için bir saat bunun hapiste kalma cezası uzayacak. Görüşürüz.